Saygı Öztürk'ün köşe yazısı. Başlık, YARGI, bu olayla çalkalanıyor. Zonguldak'ın Çaycuma ilçesinde başlayan bir soruşturma yargı dünyasının önümüzdeki günlerde belki de en çok konuşacağı konu. Olayın içinde aşk, kıskançlık, avukatlar, savcının telefonunun klonlanması, evlerde yapılan aramalar, fake, sahte hesaplarda yazışmaların yayımlanması, daha neler neler. Bazı avukatların ofis ve evlerinde aramalar yapılması başlangıçta, Çaycuma Başsavcısı, sevgilisi olan avukatın eski sevgililerinin evini aratıyor, iddialarına neden oldu. Bunun doğru olup olmadığı soruşturma sonucu ortaya çıkacak. Sadece iddia. Evlerde yapılan aramalar var. Bazı suç delili olduğu öne sürülen belgelere de ulaşıldığı belirtiliyor. Başsavcı-avukat ilişkisi. Çaycuma Başsavcısı Yavuz Cengiz, soruşturma yürütülüyor. Bu konuda açıklamayı sadece Zonguldak Başsavcımız yapabilir, dedi. Soruşturma konusuyla ilgili iddiaları sorduğumda, bu konuda bir şey söyleyemeyeceğini, açıklama yapma yetkisinin Zonguldak Cumhuriyet Başsavcısı Abdurrahim Alan'da olduğunu tekrarladı. Başsavcı Abdurrahim Alan'a sordum, soruşturmanın devam ettiğini belirtti, içeriği hakkında bilgi veremeyeceğini söyledi. Edindiğimiz içeriği sorduğumuzda da bir şey söyleyemeyeceğini kaydetti. Kadın avukatın gönül ilişkisi yaşadığı avukat ve bir askerin evleri arandı. Bir de açılan Instagram hesabından söz ediliyor. Böylece, kişisel verilerin hukuksuz bir şekilde ele geçirildiği de soruşturmanın bir parçası. Bekar olan Başsavcı Yavuz Cengiz, kendisinin bir iftira ve komplo ile karşı karşıya olduğunu söylüyor. Suçlamalar inanılır gibi değil. Gözaltına alınan avukat Ö, U, K'nın başsavcının sevgilisi olduğu belirtilen avukatla 2022 yılına kadar arkadaşlık yaptığı, ayrıldıktan sonra da bir daha görüşmedikleri belirtiliyor. Ama iddialar çok. Örneğin, Başsavcı Yavuz Cengiz'in telefonunun klonlandığı, bütün yazışmalarının da ortaya döküldüğünü öğreniyoruz. Savcının başına böyle bir olay gelmesinde, kaçak define arayıcılarına fırsat vermemesinin de etkili olduğu belirtiliyor. Savcıya bir kumpas kuruluyorsa bunun hesabı mutlaka sorulacaktır. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da olayın bütün yönleriyle ortaya çıkarılmasını istiyor. Zonguldak Barosu'nun bir yetkilisi de, Sözcü'ye, soruşturma devam ediyor. Başsavcının özel hayatı ele geçirilmiş, adına fake hesap açılmış. Telefonundaki dijital veriler klonlanmış, bunlar fake hesapta yayınlanmış yani özel bilgiler orada yayımlanmış. WhatsApp yazışmaları ve bir yargı görevlisinin tehdit edilmesi iddiası var, suçlu aranıyor ama kim olduğu da belli değil, dedi.
Gözaltına alınan avukat ne diyor? Gözaltına alınan ve ifadesi alındıktan sonra serbest bırakılan avukat Ö, U, K,'ya dönük suçlamalar da öyle böyle değil. Hakaret, tehdit, şantaj, kişisel huzur ve sükunu bozma, nitelikli dolandırıcılığa teşebbüs, bilişim sistemlerini kullanarak hırsızlığa teşebbüs, özel hayatın gizliliğini ihlal, kişisel verileri hukuka aykırı verme ve ele geçirme, kişisel verileri hukuka aykırı kaydetme. Avukat Ö, U, K, hakkındaki iddiaları asla kabul etmediğini, bu işte bir yanlışlık olduğunu belirtti. İfadesi alındıktan sonra serbest bırakılan avukat, bu süreçte neler yaşadığını bize şöyle anlattı. Öncelikle, böyle talihsiz bir olay ile kamuoyunu meşgul ettiğim için yargı mensuplarından ve okurlardan özür dilerim. 11 Eylül 2024 tarihinde Çaycuma Cumhuriyet Başsavcılığı'nın soruşturması kapsamında Zonguldak'taki aile evimiz, herhangi bir aile üyem evde yokken arandı. Bu aramanın ardından eve gittiğimde, yatak odası dolabımın etrafa saçıldığını, evde bulunan yatakların kaldırıldığını ve mevcut sevgilim ile olan fotoğrafların karıştırıldığını gördüm. Bahsettiğim fotoğraflar dijital materyal kapsamında değildir, yalnızca Polaroid hatıra fotoğraflarıdır. Aynı zaman diliminde, ben Sakarya'da ailemle birlikte kalırken evim arandı. Gelen kolluk görevlileri eşliğinde Zonguldak'a getirildim. Belirtmek isterim ki hiçbir kolluk görevlisinden kötü muamele veya saygısızlık görmedim. Çok aşağılayıcı bir durum. Ancak Zonguldak'taki evim aranırken yapılan muamele, şahsım adına çok aşağılayıcıdır. Olayın ilk anından itibaren baro başkanımız ve meslektaşlarım olayın takipçisi olmuşlardır. Süreç içerisinde de kendileriyle istişarelerimiz bir hayli olmuştur. Soruşturma aşamasında öğrendiğim kadarıyla, şikayetçi taraf olayın soruşturmasının yapıldığı Çaycuma Adliyesi'nin başsavcısıdır. Olaya benim dahil edilme kısmına gelirsek, yıllar önce ilişkim olan avukat bir kız arkadaşımın ifadesinde ismimi geçirmesi ve bu hanımefendinin kullandığı telefon ile ilişkimiz olduğu dönemde benim görüşmelerimin olmasıdır. Bir avukat olarak, bu olayda evimde arama yapılacak kadar somut delil olmadığını düşünmekteyim. Yaşanan bu talihsiz olay neticesinde ben ve ailem zor duruma düştük. Ancak gerek Zonguldak Cumhuriyet Başsavcımıza, gerek baromuza güvenim tamdır. Bu talihsiz olayın en kısa zamanda çözümleneceğine inanıyorum. Son dakika, HSK'dan inceleme. Bu karmaşık olayla ilgili son dakika bilgisini de aktarıyorum. Çaycuma 100. Başsavcısı Yavuz Cengiz hakkında Hakimler Savcılar Kurulu, HSEKA, tarafından Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un talimatıyla inceleme başlatıldı.
İddialara konu olan avukat kadının adına Instagram hesabı açıldığı, avukatın bu durumdan şikayetçi olması üzerine soruşturma başlatıldığını öğrendim. Kadın avukat, eski gönül ilişkisi olan bazı isimlerden şüphelendiğini söyleyince konu dallanıp budaklandı. Bu süreçte ne başsavcıyı ne gözaltına alınan eski sevgili denilen isimleri ne de avukat kadını suçlamayalım ve HSK'nın incelemesinin sonucunu bekleyelim. Bu yazı Saygı Öztürk'ün köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?